Merhabalar. Bursa Yıldırım Mustafa Dörtçelik İlkokulu Müdürü Orhan Akyüz. Bugün sizlerle okulumuz dört C sınıfı öğrencileri ve dört C sınıf öğretmenimiz, değerli öğretmenimiz Aysun Ünal Şadak'ın yürüttükleri Haydi Yenilen projesiyle ilgili duygu ve düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle çok güzel bir proje olduğunu ve başarıyla yürütüldüğünü söylemek isterim. Haydi Yenilen projemizde çok renkli ve güzel etkinlikler yürütüldü. Projede Chatterpix ile öğrenci tanıtımı, WordArt ile kelime bulutu, Canva ile afiş, poster ve logo yapımı, Learning Apps ile derslerde oynanabilecek eğitici oyunlar, StoryJumper ile hikaye kitabı yazma, MyStorybook'ta kurallarını öğrencilerin belirlediği oyunu yazma ve daha sonra oynama. Yine malumunuz uzun bir süredir gündemimizi Covid on dokuz meşgul ediyor. Covid on dokuz konulu skeç çalışması, işte benim icadım başlığı altında hayatımızı kolaylaştıracak bir icat. Bütün bu çalışmalarda her etkinlik için anket doldurma çalışmalarını öğrencilerimiz başarıyla yaptılar. Bu projede Türkiye'den dokuz, Azerbaycan'dan bir okul ile ortak çalıştık ve öğrencilerin tümü çevrim içi toplantılar ile tanışıp yeni arkadaşlar edindiler. Ben böylesine güzel bir projeyi yürüten öğrencilerimizi ve öğretmenimiz Aysun Ünal Şadak'ı tebrik ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Güzel başka projelerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.